Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox Studio'da nasıl oyun menüsü yapılır onu göstereceğiz ama öncelikle bu oyun menüsü kitini nasıl alacağımızı gösterelim. Evet, bu siteye gidiyoruz. Yani bu sitenin linki açıklamada var. Oradan gelip bu siteye geldikten sonra Get'e basıyorsunuz arkadaşlar bir kere. Sonra Get Now diyorsunuz. Siteyi ücretsiz bir şekilde alıyorsunuz. Böyle sayfa yenileniyor. Şimdi tekrardan Roblox Studio'ya geçelim. Evet, tekrardan Roblox Studio'ya geçtik. O şeyi aldıktan sonra Toolbox açık değilse açıyoruz arkadaşlar. Sonra burada 4 tane sekme gibi olan bir tane logo var. Ona bir kere basıyoruz. Sonra buradan My Models'i seçiyoruz. Ve ilk baştaki Davarolu Yayıncılık menüyü bir kere basıyoruz. Denemek için almıştım ama bunu silelim ilk bir. Evet, böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Sonra gidelim tekrardan. Davaroğlu Yayıncılık menü kitini açıyoruz ve içinde oku beni çıkıyor. Burada nasıl kullanıldığını falan anlatmıyor. Burada Barış İnce'ye aittir. Bu kiti oyununuzda kullanabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşarsanız Discord'dan bana ulaşın. Nasıl kurulduğunu anlattığım video şu an ben çekerken video yayında olmadığı için orada yazmıyor ama siz aldığınızda orada linki olacak. Evet, burada Starter GUI çıkıyor. Bunu direkt böyle Starter GUI'ye atıyoruz arkadaşlar. Evet, kitin nasıl çalıştığını ilk bakmak için Play'e basalım bir kere. Evet, buraya oyununuzun ismini yazacaksınız. Onu nasıl yapacağınızı falan da göstereceğim. Şimdi burada 3 tane buton var. Play, Help, Update. Help'e bastığımızda böyle bir geçişi var. Bu kısımda oyunculara vermek istediğiniz bilgileri yazınız. Bunları nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Update de var burada. Burada da update'leri falan gösterir. Böyle hoş bir geçişleri var. Play'e bastığımızda arkadaki blur efekti yavaşça kayboluyor ve adamlar oyununa istediği gibi devam edebiliyor. Böyle giriyorlar. Stop'a basalım. Şimdi bu kiti ilk önce değiştirmemiz için Starter GUI'ye attığımız menüye bir kere basıyoruz ve Properties kısmından Enabled'i açıyoruz arkadaşlar ve karşımıza böyle bir şey geliyor. Şimdi bu menünün içini açalım. İlk başta ismi nasıl değiştireceğimizi gösterelim. Menünün içinde bir tane local script var. Buna iki kere tıklayıp açıyoruz. İlk başta oyun adı yazıyor arkadaşlar. Şu iki parantezin arasına oyunun ismini yazıyoruz. Mesela ne yazalım? Davaroğlu Yayıncılık yazalım. Yazdık. Sonra diğerlerine ellemeyin, aşağıdaki olan şeyleri değiştirmeyin yazıyor zaten buraya. Değiştirmeyelim. Şimdi ilk başta değiştirmek istediğimiz yeri belirlememiz gerekiyor. Mesela ben help, yani yardım kısmını değiştireceğim. O yüzden help dışındaki şeyleri seçiyorum. Frame'leri seçelim. Yani şu image'i seçmeyin. Bu arkadaki şey gölge. Sonra Properties'tan Görünürlüğünü kapatıyoruz. Visibility'sini direkt burada kapatıyoruz ve karşımıza böyle çıkıyor zaten daha demin gösterdiğimizde. Sonra help'in içine açıyoruz. Burada geri butonu, geri butonun arkasındaki şey text, buradaki help'i Türkçeleştirip yardım yapabilirsiniz. Hatta yardım yazalım. Sonra alttaki şeyde işte bilgi yazacağınız şey, buraya ne yazarsınız? Mesela sallayalım şöyle, random atalım. Gördüğünüz gibi burada çıkıyor. Buraya vermek istediğiniz bilgileri yazın. Şimdi burayı kapatalım. Böyle bunu da bir space'ini kapatalım. Sonra update'i açalım. Update açtık. Tekrar aynı şekilde içini açıyoruz. Şunları değiştirmiyoruz. Sadece text labelleri değiştireceğiz. Update yani güncellemeler. Güncellemeler. Sonra getirdiğimiz güncellemeleri yazacağız. Evet, yanlışlıkla video kaydını durdurmuşum. Evet, ben şuraya şöyle bir şey yazdım. X tuşuna basınca benim video kaydı duruyor. O yüzden yani buraya oyunumuza harita eklendi yazalım. Şimdi update'i de visibility'sini kapatalım. Evet, her şey bittikten sonra şu üçünün görünürlüğünü açıyoruz tekrardan. Sonra menüyü kapatsak da olur, kapatmasak da olur. Biz kapatalım. Sonra play'e basalım. Evet, gördüğünüz gibi doğru yayıncılık yazıyor. Orada ayarladığımız gibi. Help'e gelelim. Yardım. Bu kısımda oyunda bak random atmıştık. Olmuş. Update'e gelelim. Güncelleme, oyunumuza yeni harita eklendi yazmıştık. Play'e basalım ve sorunsuz bir şekilde çalıştı arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Daha fazla böyle bilgilendirici videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve yorumlarda ne çekeceğimi söylemeyi unutmayın. Yani yardım gerekirse söyleyebilirsiniz. O zaman bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.